Herkese merhaba değerli takipçilerim ve kanalıma yeni katılan arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere en hızlı ve en kolay iki farklı yöntem ile limon çekirdeklerini nasıl çimlendirebiliriz onu göstereceğim. Birinci yöntemimiz arkadaşlar pet şişe, yağmur suyu ve şöyle hayvan gübresi. Diğer yöntemimizde şöyle küçük saksı, buzdolabı poşeti, normal terkos suyu oda sıcaklığında dinlenmiş. Bakalım hangi yöntemimiz limon çekirdeklerini daha çabuk çimlendirecek. Çimlendiği zamanda da yine videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Önce arkadaşlar limon çekirdeklerinin yüzündeki katmanı soyuyoruz. Bunu yapmamızın nedeni çimlendirmeyi hızlandırmak için. Şunları şöyle kenara alalım. Şu üzerindeki beyaz katmanı soyuyoruz. Bunu soymasak da olur ama bunu soyduğumuz zaman daha çabuk çimlenir. Şöyle birazını soydum, yeter. Şunlar daha büyük. Bunları çimlendireceğim. Şöyle yüzünü soyuyoruz arkadaşlar, şu kabuğunu. Gördüğünüz gibi kahverengi bir rengi var. Diğerini de soyacağım. Bu da biraz daha büyük diğerlerine nazaran. Öbürleri biraz küçük. Çekirdeklerimizi soyduk. Şöyle iki tane yeterlidir. Önce saksıya dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle güzel yumuşak bir toprağım var, süngerimsi. Perlit, torf, kokopit karışımlı bir toprak. Güzel bir toprak. Çok bastırmanıza gerek yok.
Şöyle, önce sulayacağım, pardon. Arkadaşlar eğer böyle fısfısımız yoksa şöyle pet şişenin şöyle bir iğneyi ucunu ısıtın. Daha sonra küçük küçük delikler açın. Aynı işlemi görür. Yeterlidir. Şöyle hafif ıslatıyoruz. Daha sonra soyduğumuz çekirdeği üzerine bırakıyoruz. Çok hafif de üzerine kapatıyoruz. 1 santim kadar yeterlidir. Çok hafif de üzerine nemlendireceğim. Yeterlidir. Daha sonra arkadaşlar buzdolabı poşetinin üzerine şöyle kapatıyoruz. Etrafında şöyle bir ipine saracağım. Daha sonra bunu bağlıyoruz. Bunu arkadaşlar cama yakın, hafif güneş alan bir ortama bırakıyoruz. Hiç su falan vermiyoruz çimlenme gerçekleşene kadar. Çünkü poşet olduğu için içerisindeki nemi koruyacaktır. Hiç su falan vermenize gerek yok. Çimlenme gerçekleşene kadar su vermiyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle kenara alıyoruz. İkinci yöntemimizi pet şişe içerisinde. Dediğim gibi bakalım hangisi daha çabuk gelişecek, büyüyecek. Pet şişenin de altından şöyle delikler açacağız. 4 tane yeterlidir. Daha sonra şuradan kesiyoruz. Kestik. İçerisine toprağı dolduruyoruz.
Daha sonra hayvan gübresinden üzerine şöyle çok az miktarda serpiştireceğim. Hayvan gübresinde azot çoktur arkadaşlar. Azot tohumun gelişme döneminde çok rol oynar. Üzerine hafif nemlendirip, pardon, şundan koyacaktım. Yağmur suyundan. Bu yağmur suyu arkadaşlar. Daha sonra soyduğumuz çekirdeği üzerine bırakıyoruz. Yine üzerine hafif bir santim gelecek şekilde kapatıyoruz. Şöyle yeterlidir. Yine üzerine nemlendireceğim. Çok az bir şey daha hayvan gübresinden serpiştireceğim. Yeterlidir. Yağmur suyunda da azot vardır. Bunu bu şekilde kapatacağız. Bunları şöyle kenara alalım. Arkadaşlar, eğer koli bantınız varsa koli bantıyla bantlarsınız. Ben koli bandım yok. Şöyle streç filmle saracağım etrafını. Koli bandı varsa koli bantıyla sarabilirsiniz. Daha sonra kestiğimiz laylonu etrafına sarıyoruz. Bunu hava almaması için yapıyoruz arkadaşlar. Kestiğimiz kısım hava almasın diye. İyice kapattıktan sonra hava almayacak şekilde kapağını da kapatıyoruz. Çünkü içeride sera ortamı oluşmuş olacak. Bunu da arkadaşlar yine cam kenarına yakın, hafif güneş alan bir ortama bırakıyoruz. Su falan vermiyoruz çimlenme gerçekleşene kadar. İkisinin de ağzı kapalı olduğundan su kaybı olmaz arkadaşlar. İçerisinde buhar oluşur. O da toprağın nemini korur. Su falan vermiyoruz. Şöyle tarihini de atalım arkadaşlar. 8 Ocak.
2023 Pazar. Şöyle. Tarihinde yazdık arkadaşlar. Çimlendiği zaman tekrar videosunu çekeceğim. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Limon çekirdeklerimiz çimlendi. Burada videoyu durdurun. Pet şişedeki mi daha çabuk büyümüştür yoksa saksıdaki mi? Bunu tahmin edip yorumlarda yazın arkadaşlar. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Pet şişedekimiz bu. Gördüğünüz gibi bayağı büyüdü. Şöyle çok güzel. Diğerini açayım. Bu arada 10 gün oldu arkadaşlar. 18 Ocak bugün. 8 Ocak'ta çimlendirme yapmıştık. Bu da şöyle gördüğünüz gibi. Bunu yağmur suyu bir de hayvan gübresiyle çimlendirme yapmıştık. Bunu da torf karışımlı, kokopit, torf, öyle bir karışım. Aslında aynı toprak ama sadece buna hayvan gübresi ekledim. Bir de yağmur suyuyla suladım bunu. Bunu da sadece dediğim gibi aynı toprak ama terkos suyuyla, dinlenmiş terkos suyuyla suladım. Gördüğünüz gibi bu daha çok büyümüş, daha çok gelişmiş. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar toprağı da kurumamış, hala nemli, ıslak. Hiç su falan vermedim 10 gün boyunca. Bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi hala toprağı ıslak, nemli. Çünkü içerisinde buhar oluştuğu için toprağın nemini koruyor. Su vermenize hiç gerek yok. Bu aşamadan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? İster üstü açık kalsın, ister tekrar kapatın. Eğer kapatmazsanız toprağı hafif kurudukça şöyle bir şeyle, fısfısıyla hafif toprağını nemlendirin. Nemini koruyun yeter. Bunu da ister bu şekilde, zaten hava alıyor. Bu şekilde tekrar kapatın. Toprağı kurudukça yine aynı şekilde hafif toprağını bir fısfıs yardımıyla nemlendirin. Eğer fısfıs yoksa böyle pet şişenin ağzına delikler açık iğneyle şöyle hafif nemlendirin, yeterlidir. Yarı gölge, yarı güneş bir ortama bırakın. Büyümesini bekleyin arkadaşlar. Biraz daha büyüdükten sonra saksılarını değiştirirsiniz. Ne zaman gübre vereceğiz derseniz bayağı bir büyüdükten sonra şöyle 15-20-30 santim kadar büyüdükten sonra sıvı gübrelerden verebilirsiniz veya suyun içerisine çok az miktarda sıvı gübrelerden karıştırarak verebilirsiniz.
Videom bu kadardı arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmına yazın. Oradan size yine yardımcı olurum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.